Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Günaydınlar. Hayırlı sabahlarımız olsun. Koyunlarımızı güttük geldik. Bugün annemle sürüleri birleştirdik. Annem de e, temizlik olduğu için getiremiyordu kaç gündür o seraya. Onu anne dedim akşam yine e, salarız oraya, buraya, benim oraya getir dedim. Hem burada rahat ederler. Annemin ahırı kapalı, salması yok. Orada çok sinek var. Yağmur yağdı ama acayip bir rüzgar çıktı. Islanan yerler hemen kurudu arkadaşlar. Zaten toprağı işlememiş. Çünkü burası Antalya çok sıcak olduğu için buradan yağan yağmurun çok şiddetli yağması lazım. Yoksa yok yani toprağı işlemiyor. Ama yine de Allah'a çok şükür tozumuzu toprağımızı yıkadı. Ee, dün arkadaşlar kuzularımı da arttırdım. Arkadaşım geldi. Cumali, Cumali seksen yedi nokta üç yüz mü öyle bir şey geldi. Ee, kuru fasulye de elli yedi, elli yedi nokta küsür geldi. Ee, kurbana şu anda iki hafta falan var. Bir çuval saman, bir çuval toplu yemi aldırdım. Ee, Cumali'nin doksan kilo olmasını tahmin ediyorum kurbana kadar. Yani en az üçer kilo daha alırsa Cumali doksan kilo, e, kuru fasulye altmış kilo gelecek arkadaşlar. Sadece arkadaşım dedi ki abla e, böyle iri malı dedi vatandaş alamaz. Çünkü dedi para ederi olarak e, bayağı bir yüksek tutuyor. Sen bunları niye bu kadar büyüttün dedi. Ben dedim hani kafa benim sabit fikir. Ha? Tamam. Sabit fikirliyim. Ablam dedim kurban yapacağım diye ben bunları büyüttüm. Abla dedi inşallah satarsın ama dedi çok zor. Elinde kalmasın diye zararına satarsan bilmem dedi. Yok ablam dedim ben bu kadar uğraşıyorum, çaba sarf ediyorum. Cebimden yediriyorum. Satmam dedim. Kalsın seneye dedim. Damızlık olur bize. Efendim annem. Getir annem. Bir tane varmış. Al anneciğim. Ee, şeyden dolayı çekiyorum arkadaşlar videoyu. Ee, mutfağı toplarken kahvaltıyı yeni yaptık. Ee, şey benim tavuğun birisi devamlı bir yerde dışarıda bağırıyor. Ama ben bir türlü bulamıyordum. Gidiyorum bakıyorum bulamıyorum. Of, ayağıma da tel gitti arkadaşlar ya. Yırtıldı terliklerim. Pazardan gidip alamadım.
Neredeydi?
Bu adi terlikleri bile otuz liraya aldım. Hiçbir şey ucuz değil. Aşkım tut bir. Tavuğun e, e, otun içinden çıktığını gördüm. Mutfak penceresinden. Bakalım sizinle beraber ben de göreceğim şimdi.
Ay orada kapısı var.
Evet arkadaşlar. Aa,
Dur ben alacağım onu. Anne.
arkadaşlar. İki tane.
Ben sana demiştim.
Ben hep bulamıyorum diyorum. Bayağı çok olmuştur diye tahmin etmiştim ama iki tane yumurtlamışlar.
Üç oldu.
Annem bir de aldığımızı görürse, yumurtlamazsa buraya folluk koyalım mı annem?
Hı hı.
Pimpon topu var ya orada.
Hı.
Onu koyalım annem. Buraya koy, tamam mı Zeynep? Getir buraya koy anne.
Pimpon.
Buradan çıktığını gördüm. İki tane.
Anne sen şu yumurtaları tut.
Dur anneciğim. Üç tane sabah saat sanırım on civarı. Kaplumbağacık gene burada. Hey Tospa. Patlıcanlarımı sen mi yiyorsun? Ha, ayağında bir sorun var arkadaşlar bunun. Ayağında bir sorun var. Ay dur. Dur dur annem dur. Buraya dolaşmış mı da mı çıkamıyor? İnanmıyorum. Annem dur. Arkadaşlar görüyor musunuz? İpe dolaşmış. Ondan gidemiyormuş. Of. Telefonu sabitleyip kurtarmaya çalışacağım arkadaşlar. Of Allah'ım. Arkadaşlar durum çok kötü. İp içine işlemiş kaplumbağanın. Annem koş bıçak getir bıçak. Bu, bu ip dolanmış annem buna. İp ayağını kesmiş. Ondan gidememiş bu kaplumbağa. Annem koş bıçak getir. Arkadaşlar kaplumbağanın durumu çok kötü. Ameliyat gibi bir şey yapacağım yani. Şimdi resmen ayağını ip kesmiş. Tut annem. Tut kuzum. Eline, eline dikkat et. Şu kaplumbağanın ayağını çek.
Anne elinden gözükmez ki.
Annem ya düğüm olmuş. Ayağında düğüm var.
Elinden gözükmüyor anne. Tut dur.
Tamam sessiz ol.
Eğer bunu buradan almazsam ip yara yapmış. Annem şu yarayı çek.
Anne elinden çekilmiyor.
Ben bunu nasıl keserim ya? Of. Dur oğlum, dur kızım ya. Yok. Hmm.
Ne olmuş anne buna?
Yok annem, bu bacağı kopar, ipi içine gitmiş. Nasıl yapacağız annem?
Bacağım kopacak anne bunun.
Bacağı kopacak annem. Baksana içine gitmiş. Nasıl çıkaracağız?
Neye kanadı anne?
İp sıkmış annem.
Güneşten dolayı gözükmüyor arkadaşlar. Ay anne.
Bir de ayağını tutsa.
Ben telefon çekeyim. Ne yapacağız anne? Ayağım kopacak anne gari.
Kestim annem, kestim. Hadi kaplumbağa.
Sabret biraz.
Biraz sabret. Yoksa ayağım kopacak. Of. Ay çıkardım.
Anne biri arıyor.
Oh, oh, dur annem. Burası çok kötü olmuş ya. Reddet annem. Tam zamanını bulurlar canım. Kapat.
Arkadaşlar çok kötü çıktı.
Ay çok kötü.
Canım benim. Şu an kanlığına bakın arkadaşlar.
Ay.
Çek kaldır da anne çekeyim.
Çekme annem, kan gözükürse belki şey olur. Kan gözükmemesi lazım. Tosbağayı çekiyorsun değil mi annem?
Hı hı. Kan gözüküyor anne.
Kan, ay pardon, kan, kan elimden kaydı annem, kan gözüküyor. Tüh. Bunu önüne ot getireyim annem, dur çok acıkmıştır bu. Su da getirelim de su da koyalım önüne. Beni çekme.
Hı.
Ben su getirip geleyim, tamam mı annem? Çeke dur sen.
Hı. Ya biterse?
Bilmem annem.
Hadi anneciğim ye. Çekiyorum anne. Al bakalım.
Tospa. İçer mi ki?
Ana.
İçine gidiyor ki nasıl içecek? Önüne koyalım da anneciğim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Nereden nereye vesile olduk? Çok kaplumbağayı belki ben bilmiyorum. Bir önceki videomuzda da çekmiştik bir videonun birinde. Bakarım yine ne zamandan beri burada bu kaplumbağa. Biz de geliyor öğlen sıcağında burada duruyor zannediyorduk. Bu seralardan atılan iplere dolanmış buraya. Ondan gidememiş. İp ayağını sıkmış. İnşallah bir şey olmaz, yaşar.
Ne oluyor?
Ot attık, su koyduk ama inşallah bir şey olmaz. Ayağı bayağı bir kötü olmuş. Sıkmış. Anneciğim ya. Çocuk görmese yine gö- göremeyecekmişiz. İpleri at annem oradan, bir tane dolanmasınlar. Her yer bundan ki. Her yer bundan. Her yer ip. Tüh. İnşallah yaşarsın tosbağacık. Yangınlarda da çok ölüyorlar hayvanlar. Yangınlar bu Manavgat tarafı yandı. Beşkonak, Beşkonak tarafı, Manavgat tarafı yandıydı Antalya'da.
Anne niye yemiyor?
Bir sürü canlı öldü. Yine insan hatasından dolayı kaplumbağa ipe dolandığından belki bir ya da iki haftadan beri kaplumbağa burada. Biz de hep öğlenleri buraya yemek yemeye, yani yiyor da buraya dinlenmek için diye çekiliyor zannediyorduk.
Anne bu ağacı niye bağlamışlar? Bu ağaç
Ben sularımı bile dışarıya koyuyorum hep kedi köpek gelsin yoldan içsinler diye. Efendim anne.
niye, niye, niye bağlanmış?
Annem onu da keselim oradan, ağacı sıkar.
Arkadaşlar biz doğayı kurtarıyoruz.
Evet, annemi her zaman hayvansever yetiştireceğim. Hayvanlara yardım edecek her zaman. Ben de aynı şekilde. Ee, İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Yine video kesildi. Bir dahaki videoda inşallah görüşürüz. Siz de dua edin ki kaplumbağacık yaşasın. Allah'a emanet olun.